Çirkinleştim, özür dilerim.
Detaylı biçimde seninkini görelim.
Daha uzunu da olabilir belki ama bu iş görür bence. Aile oturuyor. Şöyle bir dik yükseltelim.
Ters.
Evet. Yani ağır değil mi? Daha ağırını tutmamışsındır. Şurada deliklere yeşil attırmışlar aralara böyle. Aa küçücük lan bu.
İşte
ufacık oyuncak gibi bir şey gözüküyor.
Evet.
Bir futbolcu Ronaldo ile karşılaşıyor. Senin ananı sikeyim diyor Ronaldo'ya. Ronaldo diyor ki Messi her gün sikiyor zaten.
No.
Bu çok iyi ya. <laughs> Salak herif. Adam tam mal amına koyayım ya.
No, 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 don't bark at the child.
Çocuk.
No.
Ya.
Kafasız mısın sen?
Rap geldi gelecek yakında.
Kafasız mısın?
Üstü kırar. Geliyorum. Oğlum bakın.
Tamam doğru gidiyorsun.
Bitirelim.
Al, hak edeyim biraz bari. Ölüyorsun o kadar. Amına koyayım.
Eren kahveyle oyun oynanmaz ya.
Hak edeyim bari biraz yok.
Can I search you? Repeat after me. No, officer, I do not consent to a search.
No, officer.
Bu ne lan öyle?
Kaleci ne yapsın oğlum? Oo. Ronaldo'yu değil mi ki?
Çok iyiydi ya. Ronaldo. Eski Ronaldo'dan bahsediyorum.
Evet o. Yoksa Carlos muydu? Ronaldo muydu Carlos? Benziyorlar birbirlerine çünkü.
Carlos'a benziyordu da Ronaldo'dur.
Carlos mu Roberto mu? Boydan anlar şimdi. Lan Carlos abi ne Ronaldo'su diyorlar ya. Ronaldo da benziyor ya. Lan Cristiano'dan bahsetmiyorum ha.
Evet eski Ronaldo'dan. Ondan da önce bir tane vardı.
Oğlum eski Ronaldo'yu bilmiyor musunuz yoksa beni taşak mı geçiyorsunuz? Oğlum eski Ronaldo'ya benziyor işte bu. Ben de adamı eski Ronaldo diye arattım. Allah belanızı vermesin. Adamın adı Brezilya'daki Ronaldo'dan bahsediyorum ben.
Hala Oğuz git ağla diyor.
Benzemiyor mu oğlum?
Evet.
Eski Ronaldo.
Eski Ronaldo diye arattım.
Eski Ronaldo. Onu çok acil geçmişini silmen gerekiyor ben söyleyeyim. Karşına falan çıkar.
Hayır hayır. Ama işte Ronaldo Carlos benzerliği var. Ben boydan anlayacaktım. Benziyorlar oğlum. Eski Ronaldo'nun saçı üçgenmiş. Hep böyle mi takıldı bu adam? Ya bu mu yani aklında kalan şey?
Zaman böyle.
Ama odanı topla ha.
Ben ne yapıyorum?
Ya ben gene söyleyeyim de topla yani.
Bu ben ya bu. Ben de tilt oluyorum bu.
Böyle yapıyor muydunuz bak? O ses alıyor mu? Yapıyordunuz değil mi? Tamam.
Diamond 1'e düşmem.
Hangi ses oğlum?
Diamond'a düşmek hiç istemiyorum. Çünkü... Aa köpek. Tu kıs kıs, ben de Sivaslıyım lan. Allah ananı sikeyim. Harekete bak ananı götünden. Ya ben bir malım, beni sikin ya. Bu nasıl hareket ya? Unuttum oğlum, elin orada olduğunu unuttum ya.
Buradaki muhabbeti farklı bir şey yoruyorlar, öyle değil. Hep böyle hep olur ama.
Ben şu anda 2. 2 2 net 2.
Buradaki ben hangisini biliyor musun? Buradaki en iyisi bu bence.
Net 2 bu.
Ya bu ne amına koyayım bu? Bu böyle ev mi olur? Bu ne? Bu şey işte Drakula'nın evi gibi.
Bu.
Evet.
Şato yani bu. Hayır, sığınağı falan vardır bunun
Ya Kino da yazmış bana abi ne Ronaldo say. Siktir lan. Oğlum bu baksana şuna.
Abi bu ne abi? Zombinin için yemek masası orası şu an benim gözümde.
Kanka çikolata nerede biliyor musun? Efendim? Bir şeyler yapmam lazım çikolata. Masada kanka yiyebilirsin. Teşekkürler kanka. Valla tüm gün açım, hiçbir şey yemedim. Aç falan da değilim.
Kanka yiyebilirsin. Vallahi yeni aldım bak. Bak yeni aldım diyorum.
Yok
Sana lezzetli tat.
Ay! Lan! Kanka beni trollediler.
Niye, ne oldu?
Kuyunun içindeyim şu an.
Ne yapıyorsun orada?
Kuyunun içine nasıl girdin Eray? Gerçekten.
Nasıl başardın buraya girmeyi lan?
Bunu nasıl başardın? Üstü de kapalı amına koyayım.
Nasıl çıkacak bu buradan?
Hiç oynamadım şu oyunu bu.
Geliyor bir de.
Üstü dolu, full dolu üstü.
Son çırpınışlar.
Ya Hazreti Yusuf yazıyorlar bir de.
Allah Allah.
Ya tövbe tövbe.
Allah ben yapmadım şakayı.
Allah'ım orası.
<laughs> Yardım edin bana ne olur. Ruslar ne demek?
Eren'in tepkisine gülüyorum ben.
Kırılır o.
Lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bunların boyutu gerçek mi?
Gerçek.
Bu bayağı küçük, çok küçük bunlar ya.
Yo, küçük değil, ortalama göz doktoruna gitmeni öneririm.
<laughs>
Oy.
What? Vay.
Onu nasıl? Oha çok iyi.
Sen salaksın.
I bought a house.
Ne diyorsun Şükrü abi?
Sir, how is that possible?
Ben niye salak oldum Şükrü ya şu an?
It's my money, but like under my dad's name.
Listen, sir, how is that possible? You're 12.
It's my money, but like under my dad's name.
Listen, did you just say you're laundering money for your father?
No, that's not laundering money. I don't know if that's good or bad.
He puts his father's money in the laundry.
I'm 15.
Are you still in school?
Yeah, I go to public school.
You go to school still?
Yeah.
Bro, that's crazy. Let me ask you a question.
Yeah.
And I want you to be honest with me.
Yeah.
How much money have you made from YouTube at 15 years old?
Take a guess. I'll say higher or lower.
$500,000.
Higher.
You've made more than this 15-year-old kid has made more than
$882,000.
A little higher.
Hı?
Wow.
Eşref amca günaydın.
Kim bu?
Kim oğlum bu? Kim oğlum bu? Benim kapışmam lazım. AdSense gelirleri kapışmam lazım.
<laughs>
Kim oğlum bu?
Hayırlı işler.
Oğlum yabancı ülkelerde fena para kazanılıyor. Bak bizdeki Türkiye AdSense gelirlerini fena siktir edin. Allah beni yaksın siktirin. Yabancılar da fenasal. Onların yani biz birsek onlar 10 katını kazanıyor yani öyle söyleyeyim.
Kahvaltıya geldik biz. İzmir'den geliyoruz. Hoş bulduk.
Kızım hiç bahane etme. Ben senin makyaj malzemene karışmıyorum. Ben senin alışverişine karışmıyorum. Kendim için ya bir kere bir alışveriş yaptım. 1500 lira buna laf ediyorsun.
Furkan eskorta gittin. Eskorta verdin 1500 lirayı.
Hayal. Bu hayal olacak. Neyse PMW'yi kazanalım da bir tane Lamborghini alalım ya fakinci. Oradan ailem için PMW'da kazanırsak söz. Bir tane Lambo çekeceğim. Söz. Ailem için. Bilebileceksiniz.
Klibini aldım ki.
Ama ne zaman bileceğini söylemedim.
What the fuck ya.
Siktir siktir. Geliyor geliyor. Bundan.
Too sexy for this girl, too sexy for your girl, too sexy for this world, too sexy.
4. Bunları ben yapsam izlemezsiniz ha. Yap yap atayım TikTok size. Bende de şort var.
Why does everybody think we fuck?
Bende de saç var.
Aa, güzel abla.
Ha?
Mwah. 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 <laughs> Mwah.